Herkese merhaba. Şimdi bugünkü konumuz bize kedi sahiplenenler, bizden kedi sahiplenenlerin özellikle en çok sorduğu sorulardan biri. İşte yavru kedimi büyüyünce kısırlaştırmalı mıyım, kaç aylıkken kısırlaştırmalıyım gibi bir soruyla geliyorlar ve bunu sanki çok zorunlulukmuş gibi algılıyorlar. Bunun nedeni şundan kaynaklanıyor. Daha önceki araştırmalarında işte internetten kedi almadan önce nasıl bakarım, ne yaparım, ne olur gibi araştırmalar yaptığında işte kedinizi işte mutlaka kısırlaştırın, şunu yapın, bunu yapın gibi bilgiler ediniyorlar. Şimdi bu bilgilerin bu şekilde verilmesinin iki tane temel nedeni var. Birincisi konuya hakim olmayan kişiler bu bilgileri yazıyorlar. İşte internette sırf trafik kazanmak, işte reklamlardan gelir elde etmek için bir konu başlığı olarak. Çünkü aranan bir başlık olduğu için. İkincisi de işte bu konudan ticari kazanç sağlayan grupların verdiği bilgiler. Yani bazılarının verdiği bilgiler. Bunu genellikle yapmıyorlar ama çok nadir de olsa bu tip bilgiler veriliyor. Çünkü bunun bir sürü faktörü var. İşte ürünleri var, maması var, sağlık hizmetleri var vesairesi var. Bununla ilgili bir yazı yazıyorlar ama bunu tabii ciddi firmalar ve ana firmalar yapmıyor. Şimdi kedinizi kısırlaştırmalı mısınız? Oradan başlayalım. Şimdi kısırlaştırmada iki tane temel neden var. Birincisi erkek kedilerin koku bırakması. Şimdi eğer doğru bir üreticiden bir kedi sahiplenmiş iseniz, üreticiler koku bırakan erkek kedileri damızlık olarak kullanmıyorlar. Bilinçli üreticiler. Hani bunu şunlar için söyleyemem tabii ki. Yani böyle bunu amatörce ve bilinçsizce yapan ya da evinde işte birkaç kedisi olan, çünkü bunlar yeterince bilgi sahibi olmadıkları için, bir de tabii bu işe yatırımları az olduğu için böyle bir seçenekleri olmuyor. Ama ciddi üreticiler hiçbir zaman koku bırakan erkek kedileri damızlık olarak kullanmıyorlar. Kullanmadıkları için de bu kedinin hiçbir yavrusu bu özelliği %100 taşımıyor. Büyük oranda da koku bırakmıyorlar. Bu kuşaklar boyu devam ettiği için işte daha önceki o kedinin babası, o kedinin babası, onun babası, bunlar hiçbirisi koku bırakmadığı için %99 oranında da ciddi üreticiden aldığınız erkek kediler koku bırakmazlar. Şimdi bu nedenle koku bırakma problemi eğer kediniz safkansa böyle bir sorun yaşamazsınız büyük ihtimal. İkinci, dişi kedilerin işte bağırma sorunları var. Hani çiftleşme dönemine, kızan dönemine gelince bu da gürültü yapıyor. Tabii evde sizi uyutmayabiliyor vesaire. Bunda da aynı yöntemi uyguluyor ciddi üreticiler. Genellikle kızan dönemini sessiz geçiren annelerden doğan yavruları alıyorlar. Bu şekilde de bu problem aslında atlatılmış oluyor.
Ama diyelim ki kediniz koku bırakmaya başladı erkek kediniz. O zaman kısırlaştırmanız gerekiyor. Çünkü bu koku, şöyle tarif edeyim size. Hani belgesellerde görürsünüz, aslanlar popolarını çalılara dayayıp bir sıvı püskürtürler. İşte kedilerde de aynı olay var. O sıvı cidden çok aşırı kokar ve sizi çok rahatsız eder. Ama erkek kediniz böyle bir sorun yaşıyorsa mutlaka kısırlaştırmak zorundasınız. Buna yapacağınız bir şey yok. Bu genellikle sokak kedilerinde yarı vahşi bir hayat sürdükleri için, daha içgüdüsel hareket ettiği için onlarda çok fazla oluyor ya da safkan olmayan kedilerde olabiliyor. İkinci, dişi kedilerdeki işte bu bağırma probleminden dolayı erkek kediye sesleniyor çünkü sürekli. O zaman da bu ses oranı çok yüksekse kısırlaştırmanız gerekiyor. Şimdi bu durumlarda kısırlaştıracaksanız bunu ne zaman yapmalısınız? Bunu mutlaka kedinizin yetişkinliğe ulaştığı yılda yapmanız gerekiyor ya da ayda yapmanız gerekiyor. Çünkü bu hormonlar kısırlaştırıldığında salgılanmayacak hormonlar sadece kedinizin seksüel ya da cinsel dürtülerini tetiklemiyor. Vücudun birçok diğer özelliklerini büyümeye kadar etkiliyor. Bu bir. İkincisi, kedinizin beslenme alışkanlıklarını değiştirmeniz gerekiyor kısırlaştırdıktan sonra. Eğer bunu erken yaparsanız ve kediniz büyümesi için yeterince protein ve karbonhidrat dengesine sahip mamalar kullanamayacağınız için kısırlaştırılmış kedilerde kedinizin büyümesinde sorun olacak ve bu da sağlık sorunlarına yol açacak. Bunu ne zaman yaparsınız? İşte kucağımızda gördüğünüz gibi British'lerde ve birçok kedi ırkında kedilerin yetişkinliği 1 yaşında tamamlanmış oluyor. Ama tabii daha büyük kedi ırkları var. Maine Coon, Ragdoll gibi. Bunlarda da 2 yaşında tamamlanmış oluyor. Sahip olduğunuz cinse bağlı olarak bunu araştırırsınız, bakarsınız. Ne zaman yetişkinliğe ulaşıyorsa, hangi yılda, o zaman kısırlaştırma yapabilirsiniz. Şimdi kısırlaştırmadan sonra dikkat edeceğiniz şey, mamasını bir defa kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Neden değiştirmeniz gerekiyor? Hormonsal dengeler değiştiği için siz normal kısırlaştırılmamış kedilere kullanılan mamalarda beslerseniz, çünkü bunlar protein ve karbonhidrat sentezi değişiyor vücutta. Beslerseniz kediniz aşırı derecede kilo alacaktır. Sokakta da dikkat ederseniz bu belediye tarafından tabii mecburen yapılıyor. Bu kısırlaştırılıyor hayvanlar ürememesi için. Sokak kedilerinin böyle aşırı derece şişman ve fok balıklarına benzer bir görünümleri olduğunu fark edeceksiniz. Bunun nedeni tabii o hayvanlar böyle bir diyete tabi olmadıkları için, ne buluyorlarsa yedikleri için ondan kaynaklanan bir durum.
O yüzden kısırlaştırdığınızda mutlaka mamasını kedinizin değiştirin. Bu çok önemli bir şey. Şimdi kısırlaştırmanın zararları nedir? Ondan bahsedeyim biraz. Şimdi kısırlaştırmanın en büyük zararı, doğru zamanda bile yapsanız, kısırlaştırılan kediler normal kısırlaştırılmamış kedilere göre özellikle kanser hastalıklarına çok daha fazla yakalanma riskine sahip oluyorlar. Bu da hormonsal dengenin değişmesinden dolayı. Ama dediğim gibi o şartlar oluştuğu zaman kısırlaştırmanız gereken, buna yapacağınız bir şey yok. Mecburen kısırlaştıracaksınız. Ama böyle bir şartlar yoksa kedinizi kısırlaştırdığınızda bu dediğim sorun oluşacak. Burada tabii ki kedi sahibi siz olduğunuz için buna sizin karar vermeniz gerekiyor. Ve bu işlemi yaptırmak için de bu konuda uzman bir veteriner tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü bu özel bir işlem. Eğer uygulamada bir yanlışlık yapılırsa kısırlaştırmada ya da bir kişisel hata yapılırsa yapan kişi tarafından bunun ciddi sorunlarını yaşayabilirsiniz. O yüzden konusunda iyi olan ve cerrah özelliklerine sahip bir veterinerde bunu yaptırmanız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa bize kanalımızdaki yorumlar bölümüne iletebilirsiniz. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.